Ama onu da bulaştırıyorum, günahlarla kirletiyorum onu.
Çocuk seni duyduğuna göre lümme sensin. Doğru mu?
Benim evet.
O yüzden ölmeyeceğin için ahkam kesiyor. Anladın mı? Lümme ölmez. Lümme Allah'ın herkese yerleştirdiği imtihan şeytanıdır. Eğer onu dinleyerek bir şirke düşersen, gerek rabıtayla düşebilirsin, gerek bazı hatalarla düşebilirsin. O öyle bir büyür ki bütün bedeni ele geçirir. Ve artık hareket etmeye başlarsın. İşte dediğin gibi o sen oluyor, sen oluyorsun. Eğer duymasaydı, bak onu duymasaydı ya da hatırlamasaydı konuştuklarını, o zaman derdim ki adakçı devrede ya da işte zekatçı devrede, başka bir şeytan devrede, ama söylediği her şeyi duyuyor, aynı kendisi. Birebir kendisi, çünkü doğarken teslim edilen şeytan. Lümme. Şu anda oyun oynayan bu.
Evet.
Doğru mu? He?
Evet.
Beni bulamazsın diyor. Dediğinde zaten anladım senin lümme olduğunu. Peki bu çocuğu bir anlat bakayım. Bu çocuk nasıl bir çocuk? Ha?
Bu mu?
Hı.
Bunda olan iman çok az sayıda insanda var. Çok ihlaslı, böyle teslimiyeti çok sağlam. Şirke o kadar davet ediyorum onu. Gözlerini kör ederim diyorum. Allah'a şirk koş. Etmiyor. Boğazını şah damarını keserim diyorum. Allah'a bir defa şirk koş. Etmiyor.
Biraz sular getir. Hı.
Bıçakla böyle alıyorum.
Hı.
Türlü türlü vücuduna işkence yapıyorum. Bak kalbine sokarım bıçağı diyorum. Allah'a bir defa şirk koş etmiyor.
Hı.
Cinsel organını keserim diyorum bıçakla. Gene de etmiyor. Şirk etmiyor. Şirke düşmüyor. Şirk kapısına çağırıyorum onu. Gelmiyor şirke.
Sen şirkçisin oğlum o zaman.
Hayır, ben şirke davet ediyorum onu.
Sen zaten gizli şirkten geldin. Açık şirke davet ediyorsun.
Açık şirke davet ediyorum.
Gizli şirkten geldin, açık şirke davet ediyorsun. Yavşak.
Evet, imanını almak istiyorum.
Evet. Sen gizli şirkten geldin o zaman. Çünkü bir şeytan nereden geldiyse oraya yönlendirir. Adaktan geldiyse adağa yönlendirir. Bedduadan geldiyse bedduaya yönlendirir. Sen gizli şirkten geldin, açık şirke yönlendiriyorsun.
Evet.
Hı?
Açık şirke yönlendiriyorum.
Ne oldu peki? Yapmadı mı şirk?
Yapmadı. Bir defa yapmadı. Düşünsene sana biri gözlerine bıçağı tutsa böyle dese ki gözlerini kör ederim. Allah'a bir defa şirk koş. Sövmez misin?
Söylemem.
Söylemezsin ha. Gözlerinin kör olmasına razı olur musun?
Olacaksın mecbur.
Bunun bir lafı vardır biliyor musun?
Söyle.
Ispat ister.
Ispat mı?
Evet.
Nasıl ispat?
Yani etmem diyorsun ya.
Ha.
Bir etsinler sana da o zaman belli olur eder misin etmez misin?
Allah izin verirse.
Ispat ister. Sev ispat ister.
Peki. Sevgi ispat mı ister?
Öyle kuru kuru ben Allah'ı seviyorum. Resulünü seviyorum. Ispat ister. Bu işte o ispat ediyor biliyor musun? Bu haliyle bile o Allah'ına itaat ediyor. Bana itaat etmiyor.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Sen bunu çok güzel kandırmışsın. Halüsinasyonlar gösterip onu güzelce kandırmışsın şeytan.
Yok. İlk kafada kandırdım onu. Sonra daha kandıramadım onu.
Halüsinasyon göstermedin mi oğlum?
İlk bedenine girdiğim zaman gösterdim halüsinasyonu.
Ne gösterdin?
Türlü türlü şeyler.
Ne? Hayaline ne geldi? Hı? Baban seninle gurur duyuyor mu?
Konuştuğu ağzından çıkıyor.
Şirkçi bu ya. Ben tahminim bu şirkçi. Hem de sağlam bir şirkçi. Bu şirkçi. Bu şirkçi abi. Sağlam şirkçi hem de.
Hmm. Nereden şirk ettirmiş onu bir sorsan. Nasıl şirk ettirmiş?
İlk şirke nerede düşürdün lan? Anlat bakayım.
İlk şirke o kitabı okuduğunda düşürdüm onu. O kitabı okuduktan sonra.
O kitabın içinde yanlış cümleler geçiyordu değil mi?
Geçiyordu.
Anlamadığı halde okumaya devam etti değil mi?
Evet.
Sonra orada ilk girişim yaptın.
İlk girişi orada yaptım.
Ondan sonra susmadın hiç.
Ondan sonra susmadım. Soluğu akıl hastanesinde aldı.
Çocuğa neler yaptın anlat.
Ona yaptığım zulümlerin haddi hesabı yok ki.
Akşam uyurken kavga ediyormuşsun onunla.
Kavga da ediyorum, zünüp de ediyorum, istediğim her şeyi ediyorum. Eğer bana itaat etmezse ölene kadar benden böyle çekecek.
Sen ne istiyorsun bu çocuktan?
İmanını istiyorum.
Allah'a şirk mi koşsun? Haşa.
Allah benim, o bana itaat etsin istiyorum.
Sen kimsin?
Allah kim ki?
Şeytan mısın?
Ama şirkçi.
İfritim ben, ifritim ben.
Kaç yaşındasın İfrit?
Bin bir küsür.
Bundan önce hangi bedendeydin?
Yalan söyleme.
Yalan söylemiyorum.
Yalan söylese kahrını niyetini yapsın lan.
Yalan söylemiyorum. Bin bir küsür yaşındayım.
Bundan önce girdiğin beden var mıydı? Ona neler yaptırdın? İntihar ettirdin mi?
Çok insanın üzerinde bir sürü deneyler yaptık.
Ne deney yaptınız lan?
Bir sürü deneyler yaptık.
İnsan mı kestiniz?
İntihara sevk ettik. İntihar edenler oldu. Kendini öldürenler oldu. Şirk koşanlar oldu. İsyan edenler oldu.
Adak adattırdınız mı?
Ben adakla madakla uğraşmıyorum. Adak öyle ufak tefek işlerle uğraşmıyorum.
Senin yardımcıların var mı? İfritler, musallatlar.
Senin kaç tane havarin var dışarıda onu söyle.
He, hüddamın var.
Hüttam değil de yardımcılar dışarıda, çocukları.
He,
Bizim babamızın 70.000 tane var.
Babanın 70 bin var. Senin kaç var?
Söylemem.
Senin merteben yüksek mi?
Yüksek. Omuzumu çeviriyor. Bu kolumu sakat etti.
he.
Burayı böyle çeviriyor.
He, buradan geliyor.
Omuzumu...
Şurada acı var mı?
Yok.
Ha?
Yok.
Yok. Şimdi Fatih'teki bir lisana gel bakayım ya. Gel bakayım gel. Yukarı gel. Bu niye bu kadar ahkam kesiyor?
Gelmiyor.
Gelmiyor mu yukarıya? Biraz para ver. Allah'ım Fatih'in soyundan verilmeyen, eksik verilen, yanlış verilen tüm zekatların yerine geçmesi, yedikleri yedikleri tüm faiz günahlarına kefaret olması. Gel.
Tamam tamam. Geldi.
Neci bu?
Bu mu?
Ne ayak?
Şey.
Yalan söylüyorsa kalkıp olsun.
Yok yok. Şirkçi şirkçi.
Ha?
Şirk.
Tüm esmalardan var mı?
Yok, hepsinden yok.
Tüm esmalardan tövbe ettiririm.
Adak var üzerinde.
Boğa mı var, öküz mü var lan?
Dişi dana.
İnek yok mu?
Var.
O inek lan.
Ama korkuyor biraz.
Korkuyor mu?
He. Şu an daha saklandığını zannediyor.
Saklandığını zannediyor. Aslında yerini biliyor.
Hayır, buradayım. Saklandığım falan yok.
Bunun üzerinde ne var?
Kork.
Oraya derim.
Sen korkak mısın lan?
Ben mi?
Artist.
Sen nasıl bizi satıyorsun?
Seni var ya çiğ çiğ yerim lan. <laughs>
Bizi nasıl satıyorsun?
La ben kimleri satmadım ki seni satmayayım.
<laughs> Sen kimsin?
Sen var ya şu an işlerin de en amatörü sensin.
Ben miyim?
Gerizekalısın yani.
Ah senin bedeninde ben olacaktım var ya.
Senin gücün yok ki. Senin soy temiz. Sizin hep tarikat ehli maşallah, hep zikir çekiyorlar. Sen gene iyi dayanmışsın ha çocuğa.
<laughs> Çocuk seni perişan etmiş.
Bu beni perişan etti, perişan etti. Beni perişan etti bu.
Ne namaz kıldıramıyormuşsun ki? Benimki namaz kılıyor.
Ha?
Sen namaz kılamıyor musun? Kıldırtmıyor musun?
Ama kılıyordu önceden. 8 aydır kıldırmıyorum.
Benimki her gün kılıyor. Ben ne yapayım? Sen onu alıyorsun da sen hele de önceki beden de çok rahattın.
8. Hani biliyor musun Hazreti Ali bir gün geldi şeytan namaza kaldırdı. Biliyor musun o kıssayı?
He, o şeytan benim arkadaşım. <laughs>
Namaza kaldırdı. Ali Efendiniz ona dedi ki ey melun beni niçin namaza kaldırıyorsun? Dedi ki ya ben geçen bir namazı kılamamıştım da öyle çok üzülmüştüm ki diyor Allahu Teala sana bilmem kaç namaz sevabı verdi. Bu şimdi var ya namaz kılamıyor ama kalbi namaz kılanlarla beraber camide. Bunu bıraksam şu anda bıraksam bunu ilk işine biliyor musun?
Teheccüd namazı kılma.
Tövbe edip namazlarına başlamak olur yani. Ama bırakmayacağım. Andolsun.
Seni ben tanıyorum. Önceki bedenini biliyorum ben seni.
Andolsun bırakmayacağım.
Kim biliyor musun önceki bedenini?
Kim?
Hatırlıyorsun değil mi?
Hayır.
Savaşta beraberdik. Sen komutandın. Hatırladın mı? <laughs> He? Komutandın, sen kocaman bir ordu yönetiyordun.
Evet.
Küffarın ordusunu yönetiyordun, hatırlıyor musun? Gerçek savaşta.
Evet.
Senin birliğin vardı 100 kişilik.
Evet.
Kimin küfür, hangi savaş o? Doğru söylemek zorunda kalmasın gerekiyor.
Mancur mu? Ya bu vardı ya, Müncer mi?
Ne?
Yok, iki tane var ya. Bu yakıp yıktılar.
Ne? Ne?
Yecüc Mecüc, Yecüc Mecüc. Bu Çin Seti yaptılar ya.
Yecüc Mecüc He.
Cengiz Han ordusu.
He.
Var ya zalimlerin ordusu, Konya'ya savaş açtınız. <laughs> Konya darmadağın ettiniz.
Evet. Evet. Selçuklu'yu darmadağın ettik.
O zaman komutanlık
Biliyorum ben sen orada
O zaman
mı yaptı bu?
komutanlık yaptı. Çok Müslümanın kanı vardır elinde.
Öyle mi?
Oo.
O zaman biz bunu var ya böyle Allah'a hamd edelim. Allah bunu gönderirse bu bedende.
Ama böyle normal öldürmüyordu yani. Acı çektire çektire.
Ne? Öyle bir zalim yani.
Derini soya soya.
Niye?
Ruhsatını söylüyor mu?
aynı zulümleri buna yapıyorum. Aynı zulümleri buna yapıyorum.
Ama
İşkence çektiriyorum buna. Bıçakla böyle var ya derisin bak diyorum ki gözlerini çıkarırım. Bak diyorum cinsel organını keserim. Ne kadın olursun ne dişi. Tamam mı? Diyor ki keseceksen kes. Biz Allah'tan geldik. Dönüşümüz Allah'adır. Bunda nasıl bir iman var? Bu ne amına koduğum bir iman böyle? Nasıl bir iman böyle?
Peki bu
sen komutanken o kadar kişi Müslümanı diyeyim günde belki 100 tane Müslümanı keserken şimdi bir tane bedene girmişsin.
Evet.
Bu bedeni yönetimi. Önceden 100 tane ordun vardı. 100 tane şehit veriyordun.
Beni sinirlendirmek için mi yapıyorsun böyle ha?
Ama şimdi bir tane bedene bile hakim olamıyorsun.
Olmuşum bedene hakim.
Tam
he.
Kalbindeki iman nurunu alamıyorum. Bak eller ellerimde, ayaklar ayaklarımda, kafası kafamda almışım ama iman nurunu alamıyorum.
işte
Boynuzu var mı lan bunun? Boynuzu var mı?
boynuzu, bunda boynuz çok ya. <laughs> Bu makamı çok yüksek.
Çok rütbeli o zaman bu.
Sen komutanlık şeyi kalmış da sende. Ama eski zamanda yaşamış ki İslamiyet maşallah küffar yeniliyor yani. Şu an Mehdi Aleyhisselam da Hazreti İsa da biliyorsun. Ama sen komutanken ben seni tanıyorum.
Biliyorsun değil mi?
Hatırlıyor musun?
Biliyorsun.
Arman'ı hatırlıyor musun?
Biliyor, hatırlıyorum.
Armağan kim? Armağan kim?
Bunun bir işareti vardı.
Ha, Armağan.
Ejderha derlerdi buna. Ejderha. <laughs> Ejderha gibi keserdi. Yakardı ya.
Soydan derisini yüzme ve yakarak öldürme mi var lan bu çocuğun yoksa?
Ama sen şu var, sen adak seni şey yapmıyor, dindirmiyordu. Sen adam öldürme, adam kesme, deri soyma değil mi?
Evet. Evet.
Ama şimdi de yapamıyorsun. Eskiden 100 kişi yapıyordun günde belki. Şimdi kimse yapamıyor. Bu bedene de yapamıyor.
Bir de siz aptallar diyorlar ki bunlara ruhsat verilse insanların hepsini öldür. Bize ruhsat verilmiş ki zaten.
Ruhsatını alamamışsın ki, öldürememişsin çocuğu. Da ateist bile yapamamışsın.
İstesem öldürürüm. İstesem öldürürüm.
Var bunun çocuğu anneden babadan şey var.
Allah'tan iznin yok lan.
Var Allah kim ki? Ben niçin öldürmüyorum bunu biliyor musun? Ben ahirete inanıyorum.
Sen bir saniye bile durdurma. Sana bir tavsiye vereyim mi? Benim ismim o zaman neydi biliyor musun? Senin askerindim ben. Hatırladı beni. Hülagün. İsmim Hülagün'dü. Hatırladın mı?
Hatırladım.
Hülagün. Çok yiyen Hülagün derlerdi bana.
Çok iyi.
<laughs> Senin askerindim ben.
<laughs> Allah Allah.
Hatırladın mı Selçuklu'da? Selçuklu bizim olmuştu.
Hülagün diye birini duymuşum Selçuklu'da.
Evet var.
Hülagün'ün bedeninde miydin sen?
Evet.
Hülagün kimdi lan?
Hülagün Han diye duymuştum hocam.
Ha, bir duymuşum onu.
Tarih kitabından. Selçuklu'da hocam.
Hülagün mü öldü? Nasıl öldü?
Ben kimin bedenindeydim o zaman?
Sen işte komutandın bizim.
Kimin bedenindeydi?
Komutandı. Ama en baş komutan değil.
Küffar tarafında.
Küffar tarafında.
Kimin bedeni?
Senin 100-200 tane askerin vardı. Ama çok sevilirdi yani.
İsmi neydi komutanın?
Müslümanlar çok çektirdi.
Peki ismi neydi komutanın?
Komutanın mı?
Hı.
Onu söylemeyeyim.
Söyle ya. O ismini kendi soruyor sana, söyle.
Yok, buraya darma
Derilerini, boğazını kesmeden derilerini soyduklarımı hatırlıyor musun?
hatırlıyor.
En çok sevdiğim şeydi biliyor musun?
Ama sen normal deri soyma en çok onu yapmıyordun. Sen bıçakla saplıyordun. Bir tane bıçak yarasıyla. O yaradan kan aka aka yavaş yavaş öldürmesini seviyordun. Değil mi şeytan? <laughs> Öyle yapıyordu.
O küffarın bedenini kullanıyordun, öyle mi? Sonra o adam da geberdi. O adam nasıl öldü? O küffar nasıl öldü?
Hangisi? Bunun eski benim.
Bunun bedeni, eski bedeni.
He. Onu zehirlediler ya. <laughs> En sevdiği adam zehirledi. Ama kendi adamı zehirledi. Sağ kolu.
O zaman bu videoyu izleyenler herhalde bu geçmiş tarihi biliyorlarsa o zehirlenenin böyle birinin kim olduğunu belki tahmin ederler, ben bilmiyorum.
<laughs> Ama çok zalimdi.
Demek ki sen bu kadar fazla.
Acayip savaşırdı. Çok zulmetmiştir İslamiyet'e. Şeytanın
Duyuyor musun Gürsel? Duyuyor musun? Bak beni anlatıyor ha. Konuşan Bayram değil benim ha. Beni anlatıyor.
O Gürsel'de soydan çok büyük bir lanet var değil mi? Ha.
Var.
O iş yerindeki sıkıntı da kendi dili yüzünden değil mi?
Dili yüzünden.
Ama üzerinde tabii zekatçı da var, adakçı da var.
Var.
Onlar da hiç rahat durmuyorlar.
Var.
Bereketsizlik, sıkıntılar, huzursuzluk o yüzden geliyor.
Geçen ben ona demiştim ki <laughs> sende faizci var.
Hı.
Dedi ki yalan söylüyor o Bayram. Bak bugün itiraf ediyor faizcinin olduğunu. Kartı abisine vermiş de.
O zaman inkar etmiştim, bugün yakalandı ya vücutta, itiraf etti diyor sana diyor. Neyse. Peki ben şimdi diyorum ki bu çocuğun soyundan yapılan tüm zulüm ve zulümle adam öldürmelere kefaret olması niyetiyle.
Asıl ruhsatını bilmiyorsun ki sen bunu.
He?
Asıl ruhsatını bilmiyorsun ki.
Ne ruhsatı söyle?
Anana babana yaptıklarını da biliyorum senin. <laughs> Söyleyeyim mi Ersin Hoca'ya?
Evet. Söyle. Anama babama neler yaptığımı da anlat.
Benden özür dile söylerim.
Niye dileyeceğim senden özür?
<laughs> Ya bu ne yapacaksın? Neyse anlat.
Bu anana babasını öldürdü.
Yani bu çocuk anne babasına mı?
Kendi ana babasını öldürdü komutanken.
Öyle mi? O zaman bu komutansa bu çocuğun soyu mu lan yoksa bu?
Yo, başka soydan girdi buna.
Hayır.
Bu çocuğun soyu o zaman bu oğlum. Sen ilk ruhsatı anlatıyorsun.
Hayır.
Yok yok, onun soyu değil.
Hayır.
Ha, o zaman adam öldürme, dine karşı savaşma günahlarından hisse alma, şeytan hissesine iptali niyetiyle deyip, ondan sonra dine karşı küfür, savaşma ve dine karşı, kitaba karşı, İslam'a karşı savaş açan bir soydan şeytanın bizde hisse almasına sebep olduğumuz, hata ve günahlarımızın affı ve kefareti olması niyetiyle 280 tane Kur'an-ı Kerim talebesi yetiştirmeye ve 280 fakir doyurmaya deyip yaptırayım mı çocuğa? Ha?
Yaptır, ben çıkmam bu bedenden. Bu bak beni çok iyi tanıyor. Benim askerimdi.
Bu var ya çok zalimdi yani.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu
En az bir altı çeşme herhalde. <laughs>
karşılıklı paslaştığınızı sanki fark etmediğimi mi zannediyorsun? Karşılıklı üstten alttan konuşuyorsunuz oğlum. Benim duymayacağım şekilde de konuşuyorsunuz.
Hmm.
Yavşaklar. Beni kandırmayı planlıyorsunuz ama ben bu şirkçiyi bir kere gönderirim Allah nasip ederse. Tövbesini yaptırırım. İki, soydan yapılan Müslümanlara karşı savaş, zulüm, adam öldürme, her türlü yaptıkları zulümlerin kefareti olması niyetiyle.
Yaptığımız tecavüzleri de hatırlıyor musun?
Neyi?
Tecavüzleri de hatırlıyor musun?
He, hatırlıyorum.
Bebek öldürmelerimizi de hatırlıyor musun?
Bebek öldürme sen yapmıyordun ya. Sen askerin yapıyordu onu.
Tamam, askerliklerini yapıyordum, komutanlıklarını yapıyordum.
Ama senin komutan olduğunda sen hiç yerinde durmuyordun ki. Yok şuraya dalalım, yok şurayı öldürelim, şu köyü basalım. Haraca bağladı Konya'yı.
Noyan mıydı lan yoksa bu?
Yok, Noyan değil. Bu Bu çok güçlüydü ya. Çok güçlü bir şeytandı yani. Ama şimdi gücü azalmış. Eski gücü yok.
Bu çocuğun atası mı o? Bana onu söyle.
Yok.
Benim gücümü ne azalttı biliyor musun?
Atası değil.
Benim gücümü şu orospu çocuğu azalttı.
Ne yaptı sana?
İhlasla, samimiyetle öyle Allah'a tövbe etti ki, öyle Allah'a gönül verdi ki, nasıl anlatayım onu sana? Belki amel olarak amelleriniz bu çocuktan çok ama yani bu anlatılmaz bir pis ya. Bu beni zayıflattı, eritti beni bu. Ben ejderhaydım, ejderha.
Hmm. Sen bu çocuğu ateist yapamadın mı?
Yapamadım.
Peki. Selçuklu zamanında anlatın. Selçuklu zamanında neler oluyordu? Bu kadar tiyatro yeter.
Ama bu bak bunun ruhsat, el, kol, ayak, mayak her yerde yani. Çünkü ayağına da adam öldürmüşü var mı senin?
Var.
El, ayak. Bak Kur'an'a o yüzden basabildi ayakla.
Bir kere İslam'a karşı savaşan bir, İslam'a karşı küfür, İslam'a karşı savaş ve zulüm, insan öldürme, Müslüman öldürme. Böyle bir şey var. Allah bunu açığa çıkartır. Peki kim vardı sultan? Alaaddin mi vardı? Alaaddin Keykubat mı vardı?
Bu en sevdiği bıçakla soymaktı.
O zaman Selçuklu Sultanı kimdi?
Bilmiyorum ki.
Bunun zamanında. Neyi bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Her şeyi biliyorsun, onu mu bilmiyor?
Yavşak. Allah'ım ya doğru söylemek zorunda kalmaz. Yalan söylerlerse kahırlar niyeti. Anlat. Kim vardı sultan, Selçuklu Sultanı?
Bilmiyorum ki. Biz savaşırdık yani. Bilmezdik ki.
Çömez miydiniz siz çömez?
Bu komutandı. Şimdi sen diyelim ki bu bedende niye bu kadar çürüdün? Ben eski senin heybetini bilirdim ya. Adamı iyice şeytanlaştırmışsın. Bildiğin şeytandı. Bize bile zulmediyordu yani askerine. Bu bedende niye bu kadar gücün azaldı? Sadece tövbe mi etti bu çocuk? Sen neler yaptırdın?
Tövbe, istiğfar, aşk, muhabbet, gözyaşı.
Sen diyelim ki akşam buna öldürmeye çalıştın mı?
Çok çalıştım. Canından korkmuyor ki.
He. Bu vesveseler de iyi veriyorsun ha buna bir sürü.
Canından korkmuyor. Veriyorum ama bu vesveseleri normal bir insana versem yani kafayı yer, tırlatır yani, böyle oturup 2 dakika oturamaz yani. Bu nasıl dayanıyor bunlara?
He. Sen bunu camiye götürmemek için hastettin mi?
Ettim. Ama camiye kendim bırakmıyorum onu artık.
Hmm.
Bir şey diyeceğim, tamam boş ver şimdi siz bunu. Siz şeytanlar olaraktan şu anda yeryüzünde bir sevinciniz var, bir de hüznünüz var sanki. Bana öyle geliyor.
Hmm.
Sevinciniz ne, hüznünüz ne, onu bana bir anlatın.
Sevincimiz küfür orduları galip geliyor. Müslümanlar perperişan içerisinde, zulüm içerisinde, tecavüz içerisinde, açlık, sefalet.
Elhamdülillah Rabbim sana yardım etmiş, bir de sen ona teslim etmemişsin. Her ne eziyet ederse etsin, teslim etmemiş kendisini.
Ha.
Ama benim tahminim üzerinde şimdi sığınmalar da çıkar gerçi de.
Bir 3-4 tane soru sorsak, bir 5 tane soru var da. Fikri davet etti.
Ne? Sor bakayım.
Tamam.
Ver. Şey, kağıt var mı?
Kağıt yok da aklımda.
Ha tamam. Sor.
Evliliği nasıl bozuyorlar? Ve evliliği bozunca şeytan diyelim, evliliği bozunca yüksek konusu yüksek sesle. Evliliği bozunca şeytan mertebini nasıl aşıyor ve evliliği bozma için neler yapıyorsunuz? Sesli konuş.
Evliliği bozmak için her türlü şeyi yapıyoruz ki. İktidarsızlık,
Başka?
halsizlik, bitkinlik, miskinlik, tembellik, haram, faiz.
Eve haram parayı sokuyorsunuz mu? Boşandırınca merteben ne kadar oluyor?
Yani sen bir eşi boşandırdığın zaman sana verilen rütbe ne?
Düşün ki uzmansın, bir kademe, bir çizik daha alıyorsun.
Ha. Peki iktidarsızlığı nasıl yapıyorsunuz?
Biz bütün vücuda girmişiz ki beyne otururuz.
Oğlum beyni otur, nereye otursan otur. Onun bir ruhsatı olması lazım. Bunu söyleyeceksin.
Ruhsatını mı?
Hı. Ben bir tanesini söyleyeyim mi?
Söyle.
İktidarsız olan insanları kınama. Bir. Doğru mu?
Hayır, bu öyle bir şey yapmadı.
Yok, bu yapmadı. Normalde bu kınama yapsa olur.
Olur.
Ha, başka bir şey var mı? Bir tane daha söyleyeyim mi?
Söyle.
O zaman hepsini bana söyletiyorsun, olmaz. Sen söyle bakayım bir tane.
Şeyi soralım ikinci.
Dur. Ters adak yapar değil mi? Ters adak. Hı?
Ters ilişkiye girmem.
Ters adak. Ters adak.
Ters adam mı?
Erkekte dişi, dişi de erkek adak. Yani erkekte bolca dişi adak.
Hmm.
Öyle değil mi oğlum? He? Öyle değil mi? He? Hoşuna gidiyor mu buraya masaj gibi o geliyor değil mi? Hı.
Korkak mısın lan?
Sen eskiden komutanmışsın oğlum. Sen komutanlığın komutanlığın kalmamış.
Bitirdi benim komutanlığımı.
Sen şimdi var ya, sen böyle elinde yaşlı, elinde baston, çaresi.
Bu orospu çocuğu benim komutanlığımı bitirdi. Eritti beni. Değil böyle yani bir aç görse dayanamaz, bir miskin görse, çıplak görse dayanamaz. Üzerinde para olmasa bile gider bir başkasından borç alır ona verir.
Allah'ım, Bayram kardeşimin soyundan İslam'a karşı zulmeden, Müslümanlara zulmeden, Müslümanları asıp kesen insanların, Kur'an'a hakaret eden, Kur'an'a hürmetsizlik eden ve İslam'a düşman olan soylarından şeytanın bu evlatlarda hisse almasına sebep oldukları ve adam öldürerek, insanları canlı canlı keserek yaptıkları tüm zulümlerinden bu çocuklarda hisse almasına sebep olduğu şeytanın tüm hata ve günahlarının affı ve kefareti olması ve dahi gizli ve açık şirke düşürüp perişan olmasına sebep olduğu, vücutta hisse almasına sebep olduğu tüm hata ve günahlarının kefareti olması niyetiyle niyet ettim sadaka vermeye Bismillahirrahmanirrahim.
Sana sen diyelim ki acayip yandı, belli etmiyor komutan ya.
Canı yandı mı yanmadı mı lan?
Şu an var ya <laughs> çok kötü oldun değil mi?
Bak şu an <laughs> nasıl nefes alıyor?
Ersin Hoca'ya vurmak istiyor musun?
Ha?
Bende de yarı yarıya gelip gidiyor.
Hmm.
<laughs> Vuracak mı Ersin Hoca'ya?
Bunun ruhsatı zulümmüş, zulümle şirk birleşik değil mi?
Birleşik ama zulüm ağır basıyor. Yetime, çocuğa zulüm, bebeğe zulüm.
Ay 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 ay.
Şey soralım da bir de. Bu neydi? Diyelim ki sen diyelim bu çocuğu rahat bırakmak istiyorsun. Tamam, anlaşma yapsan çocuğa. Çocuk ne dediklerini yaparsa çocuğu rahat bırakacağım. Diyelim ki adam
Bir defa Allah'a küfredecek, böyle var ya sövecek. Ben nasıl sövüyorsam, nasıl sövüyorsam aynı öyle sövecek.
söverse sen onu o zaman rahat bırakıp işe gidebilir değil mi?
İşe gider, çalışır, para kazanır.
Başka ne istiyorsun? Adam öldürmesini istiyor musun?
Tekrar uyuşturucu içmesini istiyorum.
Başka ne istiyorsun? Zina istiyor musun?
İstiyorum.
Başka?
Zina istiyorum, uyuşturucu içmesini istiyorum.
Eğer diyelim ki bunları yaparsa normal bir insan gibi yaşayabilir mi? Sen onu rahat bırakır mısın?
Bırakırım.
Sen hedefin onu cehenneme sokmak değil mi?
Evet.
O zaman şimdi sen dediğin yapmadığı için çocukla uğraşıyorsun.
Evet.
Çocuk sana direniyor, seninle mücadele ediyor. Sen de onunla mücadele ediyorsun.
Oğlum bu nasıl soru lan? Bunun dediğini yaparsa rahat bırakırsın diyorsun da bunun dediğini yaparsa rahat bırakmaz ki, yalan söylüyor.
Cehenneme götür işte haşa.
Tamam. Küfrettirecek, ondan sonra yine daha çok sıkmalı. Kalbi ele geçirecek ondan sonra.
He, kandırıyoruz mu?
Ondan sonra çocuk ortada kalmayacak, kendi ortaya çıkacak.
He, mutant yapacaksın iyice.
Mutant yapacak.
İyice ele geçireceksin değil mi?
Dava.
Çocuk diye bir şey kalmayacak o zaman.
Tabii kalbi ele geçirdin mi çocuk kalmaz ki ortada. Kendisi devreye girecek.
O zaman
Anladın mı mevzuyu? Mevzu o yani. Bir tane şey yapalım. Hadi dondur bunu sen. Reis.
tamam, gel abi.